Merhaba, hepinize esenlik olsun. Adana Yeni Yaşam Ev Kilisesi olarak hepinizin şabatını canı gönülden kutluyoruz. İyi şabatlar hepinize. Evet değerli kardeşler, bugünkü vaazımızın konusu Yuhanna 13. bölüm 1'den 17'ye kadar olan yeri okuyacağız ve bunun üzerine birkaç şey söyleyeceğim kardeşler. Evet, burada okuyacağımız şey alçak gönüllülükle ilgili. İsa Mesih'in öğrencilerinin ayaklarını yıkamasını konu alıyor. Ve bu ayak yıkamada biz ne öğreniyoruz? Bunu size anlatmaya çalışacağım. 4 ayrı başlıkta bu ayak yıkamanın ne anlama gelebileceklerini size anlatmak istiyorum kardeşler. Öncelikle bu konuda şunu bilelim. Bu uygulama öğrencilerin yüreklerini Rabbin sofrasına, törenine hazırlamak için yapılıyordu. Yani ayak yıkamadan sonra Rabbin sofrası paylaşılıyor kardeşler. Rabbin sofrasına katılmadan önce katılanların yüreklerindeki öfke, kin, kıskançlık gibi bu duygulardan arınması ve yüreklerin tövbe etmeye, bağışlamaya istekli olması ve severek herkesin insanlara hizmet etmeye istekli olması gerekiyor. Böyle bir yürek tutumu olmadan bu sofraya katılmayı <clears throat> kutsal yazılar bize uygun olmadığını söylüyor. Bunun için 1. Korintliler 11. bölüm 27, 28, 29'u okumak istiyorum. Şöyle diyor. Bu nedenle kim uygun olmayan biçimde ekmeği yer ya da Rabbin kasesinden içerse Rabbin bedenine ve kanına karşı suç işlemiş olur. Kişi önce kendisini sınasın, sonra ekmekten yiyip kaseden içsin. Çünkü bedeni fark etmeden yiyip içen, böyle yiyip içmekle kendi kendini mahkum eder diye sofraya katılanları, katılmak isteyenleri uyarıyor kardeşler. <clears throat> İşte böyle bir anlayışa sahip değilsen, kendi iyiliğin için bu sofraya katılmak doğru olmadığını bu metinden, okuduğumuz bu metinden anlıyoruz. Şimdi bu metini okuyalım. Yuhanna 13. bölüm 1'den 17'ye kardeşler. 17'ye kadar.
Şöyle okuyoruz. Fısıh bayramından önceydi. İsa bu dünyadan ayrılıp babaya gideceği saatin geldiğini biliyordu. Dünyada kendisine ait olanları hep sevmişti, sonuna kadar da sevdi. Akşam yemeği sırasında İblis, Simon İskaryot'un oğlu Yahuda'nın yüreğine İsa'ya ihanet etme isteğini koymuştu bile. İsa, babanın her şeyi kendisine teslim ettiğini, kendisinin Tanrı'dan çıkıp geldiğini ve Tanrı'ya döneceğini biliyordu. Yemekten kalktı. Üstlüğünü bir yana koydu, bir havlu alıp beline doladı. Sonra bir legene su doldurup öğrencilerin ayaklarını yıkamaya ve beline doladığı havluyla kurulamaya başladı. İsa, Simon Petrus'a geldi. Simon, "Ya Rab, ayaklarımı sen mi yıkayacaksın?" dedi. İsa ona şu yanıtı verdi. Ne yaptığımı şimdi anlayamazsın ama sonra anlayacaksın. Petrus, "Benim ayaklarımı asla yıkamayacaksın" dedi. İsa, "Yıkamazsam yanımda yerin olmaz" diye yanıtladı. Simon Petrus, "Ya Rab, o halde yalnız ayaklarımı değil ellerimi ve başımı da yıka" dedi. İsa ona dedi ki, yıkanmış olan tamamen temizdir. Ayaklarının yıkanmasından başka şeye ihtiyacı yoktur. Sizler temizsiniz ama hepiniz değil. İsa kendisine kimin ihanet edeceğini biliyordu. Bu nedenle hepiniz temiz değilsiniz demişti. Onların ayaklarını yıkadıktan sonra giyinip yine sofraya oturdu. Size ne yaptığımı anlıyor musunuz? Dedi. Siz beni öğretmen ve Rab diye çağırıyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. Öyleyim. Ben Rab ve öğretmen olduğum halde ayaklarınızı yıkadım. Öyleyse sizler de birbirinizin ayaklarını yıkamalısınız. Size yaptığımın aynısını yapmanız için bir örnek gösterdim. Size doğrusunu söyleyeyim, köle efendisinden, elçi de kendisini gönderenden üstün değildir. Bildiğiniz bu şeyleri yaparsanız ne mutlu size diyor. Amin. Ben hatırlıyorum çocukluk yıllarımda bizim evimizde bu amaçla bir leğen, bir de sürahi vardı. Bakırdandı herhalde. Eve gelen misafirlerin ayaklarını bazen annem bazen ablam yıkardı.
Aile içerisinde de biz birbirimizin ayaklarını yıkardık. Yani bu gelenek, bu anlatılan öykü bize yabancı değil. Bu topraklarda yaşayanlara yabancı değil kardeşler. İsa Mesih'in 12 öğrencisinin ayaklarını yıkaması bize öncelikle kardeşler İsa Mesih'in ne kadar alçak gönüllü bir karakteri olduğunu gösteriyor kardeşler. Amin. İsa Matta İncil'inde <clears throat> öğrencilerine ve kendini takip edenlere hizmet etmeye değil, pardon, hizmet görmeye değil, hizmet etmeye geldim demişti. Evet, insanlara hizmet etmek için gökteki tahtını bırakmıştı İsa Mesih kardeşler. Amin. Bu törenin kardeşler bize öğrettiği ikinci şey ise yüreğin arındırılması. Yüreğimizi kirli şeylerden arındırma eylemini içeriyor. Biliyorsunuz her insanın yüreğinde kin, öfke, kibir, kıskançlık gibi kötü duygular, yani bizi kirleten, insanları inciten duygular var kardeşler. Bunun yanı sıra bağışlamama, tövbe etmeme gibi böyle bir tutum içinde de oluyoruz. İşte bizi kirleten, insanların ve Tanrı'nın da kirleten bu tutumlardan kurtulmak için de bu ayak yıkama töreni yapıldı. İsa'nın öğrencisi Petrus'a söylediği gibi onu kabul edip onun adına iman eden herkes aslında Tanrı'nın önünde temizdir kardeşler. Amin. <clears throat> Ama şöyle bir sorunumuz var. Biraz önce söylediğimiz gibi yani yüreğimizdeki bu kıskançlık, kin, öfke, açgözlülük, işte cinsel günahlar gibi bir takım günahlar bizim yüreğimizde var kardeşler. Zaman zaman bu dışa vuruyor ve bu eyleme geçiyor. İşte bu yürekteki bu tutum ve eylemlerimiz ne yapıyor? Tanrı'nın önünde, insanı Tanrı'nın önünde ve insanların önünde kötü duruma sokuyor, zor duruma sokuyor. İşte böyle durumlarla karşılaşmamak için ya da hizmetin devam edebilmesi için zaman zaman ne yapmamız gerekiyor? Bu yüreğimizin bu kirden, bu kötü düşüncelerinden arınması gerekiyor, arıtılması gerekiyor. Bunu kim yapabilir? Yalnızca Kutsal Ruh yapabilir İsa'nın adıyla. Yalnızca İsa'nın kanı bizim bu yüreğimizdeki kötü duyguları ve kötü duyguları temizleyebilir. Aynı zamanda kötü yaptığımız eylemlerin o sonuçlarını örtebilir. Amin. Ayak yıkama töreni kardeşler, yüreklerimizi kendisi temizlemiyor yani. Ne temizliyor peki? Ayak yıkama töreninde yaptığımız itiraflar, tövbeler, bağışlamalar insanı temizliyor kardeşler. Kim temizliyor yine? Yine Kutsal Ruh temizliyor. Kişinin bu konularda samimi olması, itirafta bulunması gerekiyor ki Kutsal Ruh gelsin, insanın yüreğini temizlesin. Amin. Yine ayak yıkama töreninin bize öğrettiği üçüncü şey ise kardeşler, birbirimizi affetmeden Tanrı'ya, insanlara, sevdiklerimize hizmet edilmeyeceği gerçeğidir. Amin. Evet. Birbirimizi affetmeden bir imanlı hizmet edemez anlayışına sahibiz. Bunun için bir yine İncil'de İsa'nın bir sözünü hatırlayalım. Matta 6. bölüm 14-15'i ben bir okuyayım. Matta 6 şöyle diyor. Başkalarının suçlarını bağışlarsanız göksel babanız da sizin suçunu bağışlar. Ama siz başkalarının suçlarını bağışlamazsanız babanız da sizin suçlarınızı bağışlamaz diye okuyoruz kardeşler. Amin. Amin. Yani buradan şunu öğreniyoruz. Biz kardeşimizin bize yaptığı bir günahı bağışlamaz isek, onu affetmiyorsak o zaman Tanrı da bizim o tövbelerimizi, itiraflarımızı, yalvarışlarımızı ne yapacaktır? Görmeyecektir kardeşler. Çünkü yüreğimiz temiz değil. İyi bir yürekle istemiyoruz.
Amin. Biz başkalarının günahını bağışladıkça şunu öğreniyoruz. Tanrı'nın bağışlayıcı karakterinin ne olduğunu, bu bağışlamanın ne kadar değerli olduğunu bu şekilde öğreniyoruz kardeşler. Bu şekilde tecrübe ediyoruz. Amin. Bizler aynı zamanda hem başkalarının ayaklarını yıkamaya hem de başkaları tarafından yıkanmaya istekli olmalıyız ki yüreğimiz İsa tarafından, Kutsal Ruh tarafından yıkansın. Amin. Yine bu ayak yıkama töreninin kardeşler bize öğrettiği son dördüncü şey ise iman kardeşlerimiz ile paydaşlık, dostluk içinde olmamız gerekiyor. Amin. Birbirimizle paydaşlığımızın, dostluğumuzun ilk şartı kardeşler, İsa Mesih'in bizleri sevdiği gibi bizim de birbirimizi sevmemiz gerekiyor. Amin. Rabbimiz İsa Mesih hiçbirimizin birbirimizden üstün olmadığımızı, böyle bir kanıya kapılmamızı asla istemiyor. Hiçbirimiz birbirimizden hiçbir şekilde üstün değiliz. Amin. Amin. Evet, bizler yanımızdaki tanıdığımız bir kardeşimizi onun yani İsa'nın bizi sevdiği gibi sevmedikçe onun hizmetkarı, onun öğrencisi olamayacağımızı bu ayak yıkama töreniyle anlamış oluyoruz, hatırlamış oluyoruz. Amin. Birbirimizi sevmek, birbirimize hizmet etmek, Rabbimiz İsa Mesih'in her birimizden istediği, beklediği yegane şeydir kardeşler. Amin. Amin. Bu nedenle İsa yine bu Yuhanna 13. bölüm 34-35. Ayette bu konuda, yani sevmek konusunda, birbirimizi sevmek konusunda şöyle buyuruyor. Size yeni bir buyruk veriyorum. Birbirinizi sevin. Sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Birbirinize sevginiz olursa herkes bununla benim öğrencilerim olduğunu anlayacaktır. Amin. Amin. Evet kardeşler. İsa'da olduğumuzun ilk belirtisi veya tek belirtisi diyelim, İsa Mesih imanlıların birbirine gösterdiği sevgidir kardeşler. Bu sevgiden anlaşılacak. İsa böyle tarif ediyor. Amin. Ayak yıkama töreninin bize hatırlattığı dört şeyin tekrar hatırlayalım. Bu şekilde ben vaazımı kapatacağım. Şöyleydi. Bu ayak yıkama töreni dediğim gibi Rabbin sofrasından önce yapılıyor. Rabbin sofrasına katılmak için yüreklerimizin bu dört şeye hazır olmasını sağlıyor. İlki İsa Mesih gibi alçak gönüllü bir yüreğimizin olması. İkincisi yüreğimizin temizlenmesi. Üçüncüsü affetme paydaşlığı. Son olarak iman kardeşlerimizle dostluk, paydaşlık içinde olmamız gerekiyor kardeşler. Böyle bir yürek tutumu olmadan Rabbin sofrasına yaklaşmamalıyız. Evet, kısa bir dua etmek istiyorum. Ya Rab İsa Mesih, bugün öğrendiğimiz şeyler aslında çok basit görünüyor ama çok zor şeyler, çetin konular. Bu şeyleri senin yardımın olmadan yerine getirmem hiç de kolay olmadığını anlıyorum baba. Ve sana yalvarıyorum. Lütfen bu konuda öncelikle bana ve bugün bu sözleri dinleyen diğer kardeşlerime yardım et, güçlendir bizi diye sana dua ediyorum oğlun İsa Mesih'in adıyla. Amin. Amin. Evet, ekranları başında ve buradaki kardeşler, her vaazın sonunda olduğu gibi bu vaazın sonunda da sizi kutsamak istiyorum Tanrı'nın sözleriyle. Musa da böyle yapmıştı, halkını Tanrı'nın şu sözleriyle kutsamıştı. Çölde Sayım 6. bölüm 24, 25, 26. Rab sizi kutsasın ve korusun. Rab aydın yüzünü size göstersin ve size lütfetsin. Rab yüzünü size çevirsin ve her birimize esenlik versin. Amin. Amin.